Evet. Merhaba arkadaşlar. Ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ilk defa bir şey deneyeceğim. Ne? Pasta yapacağız. Evet. Evet. Şimdi makineyi kurdum. Makineyi kurdum. Makineyi görüyorsunuz arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım dostlar. Evet, şimdi lan nasıl takılıyordu onu da bilmiyorum. Allah Allah. Nasıl takıyordu ya? Şöyle. Ha, tamam. Tekniği bulduk. Şimdi makinenin ağzını takacağız. Arkadaşlar, kanalımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve e, abone sayım çok düşük. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bu makinenin bak bu halimde makinede yeni şey yeni ha şunu ilkin şunu mu takacağız? Makineyi de yeni çalıştırıyor. Şunu nasıl takıyorduk ya? Allah Allah. Tabii profesörü Seher Hanım. Biz de ay, iyi bunun şeklini nasıl takacak ya? Şöyle itiyor. Hah. E şu içini nasıl yapacak? Ha. Arkadaşlar yorumda yazabilirsiniz. Anladım. Şunu içine koyuyor. Şöyle döndürüyor. Hı. Bu şimdi oturuyor muydu şey? Hı. Şimdi de şunu daha acı.
Lan nasıl takıyordu? Ha şöyle kaldırıyor. Şöyle mi de? Makineyi bozmasak iyi. İlk defa şunu kanatlarını mı gösteriyor? Heh. Tamam. Makine güzel. Şu da oturdu. Şimdi malzemeye geçmeden önce bir deneyelim çalışmasını. Evet. Açıyorum. Şöyle miydi? Lan niye çalışmadı? Şöyle miydi? Aha. Tamam. Çalıştı. Evet. Oo. Hı. Tabii ki aşçıların Heh. İlk defa deniyoruz arkadaşlar. Sizinle beraber pasta. Pasta tarifi bilen varsa yazsın yorumlara. Uygularız. Yaparız. Şimdi he ya. Pul biber.
Şunu azıcık tuz. Un. Un, şu un muydu? Ha. Tartar.